Herkese merhabalar. Bu videonun konusu, yani içeriği kapak ve burada da görüldüğü üzere F P S'yi, performansı nasıl yükseltiriz? Bunu yükseltirken de üç tane çok sık rastlanan, işte dürbün açarken ya da oyun esnasında siyah nokta ve siyah çizgileri nasıl yok ederiz? Etrafta dolanırken parlayan, titreyen, özellikle mesela tel örgüler varsa parlamaları, titremeleri, dikkat dağıtmayı nasıl önleriz? Ardından da hani net, keskin, olabildiği kadar görüşümüzü açan ayarlar nelerdir? Onlara bakacağız. Öncelikle her rehberin olmazsa olmazı olsa da ben de göstermek zorundayım. İlk başta yapmamız gereken ilk ayar Steam'in sağ tıklıyoruz oyuna. Türkçesi işte ayarlar olması lazım. Buna tıklıyoruz, sol tık. Burada genel ayarlardan Steam'in arayüzünü oyun içerisinde açık mı tutalım, kapalı mı tutalım, bunu kapalıya getiriyoruz. Buradan ilk ayarımızı çekiyoruz. İkinci ayar Nvidia'nın denetim masası. İşte A M D'nin de ya da Intel'in de varsa bu düşük gecikme oranı modu. Sadece dokunduğumuz ayar bu. Bunu ultra'ya getiriyoruz. Yani düşük gecikme oranı modunu en yükseğe çekiyoruz. Gelelim artık oyun içi ayarlara. Şuradan ayarlara geliyoruz. Grafik, temel ayarlara bakalım. Görüntü modu benim yayın olduğu için ara sıra pencere yapıyorum görüntü yakalaması için. Normalde bu tam ekran olacak. Yani bilgisayar, ekipman tam odaklanmasını istiyorsanız oyunlarda tam ekranı seçeceksiniz. Çözünürlük tabii ki de neyse o. Lobi kare hızı saniyede altmış kare dedim. Boş boşuna ekipman niye lobide kendini yorsun? altmış kare. Dışarıdan sınırladığım için sınırsız dedim burada. Sizde bir sınırlama yoksa buradan da sınırlayabilirsiniz. Yalnız şöyle söyleyeyim, Nvidia sınırlaması daha başarılı olduğu için sınır koyacaksanız oradan koyun. Bu kapalı kare hızı. Parlaklığı hafif yükseltin, gölgede saklananların görme ihtimalini yükseltmek için biraz yükseltmeniz lazım. Hatta çok daha ciddiye alanlar bunu hani elli iki değil de yetmişlere falan çekebiliyorlar. Artık o tercih meselesi, oyunu ciddiye alma meselesi. İşleme ölçeği yüzde yüz. Eğer bilgisayar zorlanıyorsa düşüklere çekilebilir. F P S yükselir ama görüntü işleme ölçeği düştüğünden hani görüntüde bozulma da kabul edilecektir. F P P görüş alanı oyuncunun ilk bakış açısından geniş açıyla mı dar açıyla mı oynayacağını belirtiyor. Tamamen tercih meselesi. Şöyle seksene çekilirse daha dar bir görüntü olur. Çok az belki F P S yükseltebilir. Bu da çok geniş açı, her yeri görebilir ama odağı düşürebilir. Dar açının avantajı biraz daha zoomlarda avantajlı oluyor. Diğerininki de olabildiği kadar etraftaki düşmanı görebiliyorsunuz, rakipleri.
Ama odak kaybına da sebep olabilir. Şimdi geliyoruz ilk sorunumuzun çözümüne. Bakın burada hemen tel örgüleri de koymuşlar zaten, kenar yumuşatma. Eğer bunu en düşüğe çekerseniz çok düşükte, zaten burada belli olduğu gibi tel örgülerde ya da bunun gibi demir parmaklıklarda, ince dokularda durmadan bir titreme, parlama, sanki bir hareketlilik hissiyatı oluşacaktır. Testlerimde on ile yirmi F P S arası değişiyor. F P S'ye bedel olabiliyor ama dikkat dağınıklığına, görüntülerin kaymasına engellediği için hani bir avantaj sağlayacaktır. İkinci sorun, tüfeğin dürbünleri açıldığında özellikle işte dört x, beş x, altı x böyle siyah lekeler ya da denizlerin üzerinde siyah noktalar çimenlerde. Bu rötuşun açık olmasından, bunu çok düşüğe çektiğinizde bunlardan kurtuluyorsunuz. En azından ben kurtuldum. Bu rötuş da şu işe yarıyor. Nesnelerin üzerine tekrardan işlemler, işte yalandan gölgelendirme, ışıklandırma gibi efektleri. Bir de bu oyunda herhalde ışıkların parlamasını falan tek bir rötuş ayarının içerisine sokmuşlar. Bunu açıp kapatıyoruz. Ama bu siyah nokta ve çizgilerden kurtulmak istiyorsanız bu ayarı çok düşüğe çekeceksiniz. Gölgeler tabii ki de çok düşük. Performans istiyorsanız tabii ki de çok düşüğe gelecek. Yalnız bu örnekte olduğu gibi bu sefer de bir bulanıklık hissiyatı veriyor. Hani siz bundan rahatsız oluyorsanız tatlı nokta orta. Buraya çekerek görüntüyü netleştirebilirsiniz. Bundan sonrası keyfe kalmış. Bu dokuların çekilebilecek en üst noktasının ekran kartının V RAM ile de alakası var. Ekran kartınız iki gigabayt V RAM'e sahipse düşük ve altı, dört gigabayt V RAM'e sahipse orta, altı gigabayt ve üzeri ise yüksek ve ultra'ya çekebiliyorsunuz. Yani rekabetçi oyunlarda tutup da ultra'yı da pek tavsiye etmem ama ekipmanın izin verdiği de bu kadar. Efektler çok düşük. Yeşillik, hani hepsinin belki keyfi olabilir de bunun olamaz. Yeşillik net çok düşük. Neden? Şurada görülüyor, ağaçları gösteriyor ama çimenleri, küçük çalıları falan yok ediyor. Böyle bir oyunda gereksiz düşmanın içine saklanabileceği bir çimen neden olsun? Hem performansı çok düşüğe çekince hem performans artıyor. Bir de birisi oraya çöküyorsa, yatıyorsa orası çorak bir halde, daha açık bir halde duruyor. Yani her şekilde kapatılması, çok düşüğe çekilmesi gerekiyor. Yani hiçbir tutar yanı yok. Görüş mesafesi çok düşük. Daha az nesne, yakındaki sadece nesneleri işliyor. Şöyle bir tartışma var. Deniyor ki bazı nesneler görülmediğinden dolayı siz ateş edersiniz de vuramazsınız. Ben de bunun üzerine şöyle bir baktım. Hani bu oyunun turnuvalarına giren para kazanan oyuncular var ya, onların ayarları nedir diye baktım. Çünkü onlar böyle bir riske girerler mi? Orada duran bir nesneyi ateş edeyim de vuramayayım falan. Bunu riske atarlar mı? Atmazlar. Hepsi çok düşükte kullanıyor. Ben de bununla biraz denedim. Öyle bir olay gerçekleşmedi.
Hani görüş mesafesi çok düşük olması lazım. Bilgisayarınızın boş boşuna nesne işlemesin. Bir olumsuz tarafı var. Hani bu uçaktan atlanıyor ya. Orada şehirleri işlemiyor. Eğer ben bundan çok rahatsız oluyorum diyorsanız işte düşük ya da medium'a çekebilirsiniz. Ortaya çekebilirsiniz ama kesinlikle onun üstüne gereksiz yerlere çekmeyin. Keskinleştirme, hani benim ilk dediğim sorundan rahatsız olan varsa bu açık olması lazım. Kenar yumuşatmayla birlikte. Yani bunlar bir kardeş olarak düşünün. O sorun bu ikisinin açık olmasıyla. Bu medium'a gelecek, bu da açık olacak. Bu şekilde kenar yumuşatma görüntüyü böyle bulanıklaştırıyor ya. Yani üst üste görüntüler çizilerek oluşturuluyor o kenar yumuşatma. Bu keskinleştirmeyi açarak da o işi hallediyoruz. İşte dediğim gibi on ile yirmi F P S kayıp oluyor ama oyun ve yaşam kaliteniz yükseliyor. Artık o da tercih meselesi. Dikey eşitleme kapalı. Hiçbir şekilde tavsiye etmem. Eğer çok kırılma oluyorsa F P S'niz özellikle çatışmalarda nereye düşüyorsa F P S limiti oraya koyun ama dikey eşitlemeyi açmayın. Hareket izi kapalı. Hele ki böyle rekabetçi oyunlarda kesinlikle kapalı olması lazım. Sağ sola dönerken etrafınızda bir bulanıklık, hani dönme dolaplar vardır ya, hani orada insanlar durmadan etrafında dönerken bir görüntülerin, renklerin birbirine girmesi olur. İşte bu o. E, DirectX sürümü. Ben on birde bıraktım. Stabil olarak bu söyleniyor. Hani hata alır mı almaz mı o da ayrı konu. İsteyen F P S farklarını kendi deneyebilir. Son olarak bir de tavsiye ettiğim ayarlarla bu oyunun en düşük ayarlarının bir de ultrasının kıyaslamasını yapalım. Sol üstte küçük de olsa F P S gösteriyor. Şu anda benim ayarlarda bu noktaya bakınca yüz kırk beş yüz elli arası, yüz elli beş arası bir F P S alınıyor. Şimdi yavaştan en düşüğe geçiyorum. Şu anda çok düşük ayarlara çekilmiş durumda. Çok düşük ayarlarda yüz altmış beş civarları geziyor. Aynı noktaya bakıyorum gene. Şimdi ultra'ya çekeceğim ayarları. Şimdi ultra ve her şey açık halde deniyoruz. Aynı noktaya bakınca da bu sefer de yüz otuzlarda, yüz yirmi beş yüz otuzlarda gezmeye başladı. Hani basit gözükse de üzerinde bayağı yanlış bilgiler olan, bayağı şehir efsaneleri dönen, performans dışında işte kenar yumuşatmanın mesela yaşattığı işte oyun kalitesini yükselten tercih meseleleri de var. Hepsinin nasıl işlediğini de anlattım. Artık bundan sonra sizin tercihinize kalmış. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.